Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin setinde Afra Saraçoğlu'nun aracı fanlar tarafından böyle videoya çekildi. Yeni gelen video görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Yalı Çapkını ekibi hala sette çekimler devam ediyor. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.